Hurdalık Çetesi. İşe F üç yüz elli ve Camper minibüs projeleriyle start veren ekip, peş peşe gelen yeni araçlarla beraber görev bölümüne gitmek zorunda kaldı. Umutcan F üç yüz elli ile ilgilenirken, Okan ve Osman Çiçek Abbas minibüsüne yoğunlaştı. Aracın boyası sökülürken bir yandan da Okan ve Osman yapacakları ince dokunuşlara karar verdiler. Öne yuvarlak farlar, arkaya çiftli kare stoplar konulmasını kararlaştırdılar. Araç rengini gümüş gri ve iç döşeme rengini vişne çürüğü olarak seçtiler. Osman işe girişirken Okan da döşemeci Çağatay Usta'yı ziyaret etti. Geçen hafta ekip üzücü bir olay yaşadı. Bir arkadaşlarının aracı çamurlu arazide devrildi. İşi gücü bıraktıkları gibi soluğu devrilen aracın yanında aldılar. Akşama kadar uğraşsalar da sonunda jipi kurtarmayı başardılar.
İzleyicilerimizin biraz kafası karışmış. Çok araba gösteriyoruz diye. Ee, biz genel olarak toplarsak, yani durumu toparlarsak biz Ford F üç yüz elli ile Ford Transit minibüsü, Çiçek Abbas minibüsünü topluyoruz. Ee, ve fakat e, bu araçların toplanması iki üç ayı rahat bulacağı için biz de sizi videosuz bırakmak istemiyoruz. E, bu sebeple burası zaten işleyen bir garaj haline geldi. E, müşterilerin arabaları giriliyor, bakımlarını yapıyoruz. Bir sürü araba var. Onun haricinde setlere gönderdiğimiz e, klasik dönem otomobilleri, klasik otomobiller var. Onların bakımları sık sık yapılıp sete gidip gidip geliyor. E, bu videoda tekrar onlardan yine bir sürü göreceksiniz. Siz izleyicilerimizin değerli yorumlarını e, tabii ki de önem veriyoruz. E, bu sebeple böyle bir açıklamayı yaptım.
Hurdalık Çetesi. Ekibimiz ek gelir olarak demir hurdası da satıyor. Hurda belgeli araçların para edecek kısımları yani motoru, şanzımanı gibi parçaları söküldükten sonra ezilip demir hurdası olarak satılıyor. Bu şekilde ekibimiz ek gelir yaratıyor.
Bu hafta çetemize katılan yeni bir isim var. Emre Dağıtmaç'ın abisi Enes Usta. Kardeşi Emre nişan hazırlıklarına girişince Enes Usta ekibe destek vermek için kolları sıvadı.
Evet, e, bu arabamız bin dokuz yüz elli beş Ford Fairlane. V sekiz motora sahip, otomatik şanzıman, tek kapı bir araç. Kışlık bakımları yapılması gerekiyordu. O yüzden garajdan getirdik. Epeydir yatan bir arabaydı. İyi ki de başladık. E, sanki içimize doğmuşçasına ertesi günü bir belgesel çekilecek dendi. E, oradan bir teklif geldi aracımıza. Bugün gerekli bakımlarını bitireceğiz. Yarın bir aksilik olmazsa aracımız sette olacak. Gerekli bakımlarını tamamladık sayılır. İşte, e, kışlık bakımlar, e, kalorifer peteği, radyatör peteği olsun. Suyu değişti, antifrizi tamamlandı. E, bu esnada, e, yağ kaçağı olduğunu fark ettik. Bu egzoz manifolduna, e, damlıyor. Sürekli içeriye rahatsızlık veren bir koku ve, e, duman vardı. Bunları hallettik. E, son kontrollerini yapacağız. Daha sonrasında hazır arabamız. Araya sıkıştırdık bu arabayı da. Normalde böyle bir araba yoktu. E, hallettik ama.
Hurdalık Çetesi. Chevrolet Impala serisi yapılan son araştırmalara göre bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Amerika'da en çok satan sekizinci model olarak otomobil tarihine geçmiştir.
altmış yedi model Mavi Impala garajımıza geldiğinde motorunda sorun vardı. Yataklar aşınmış, pistonun tepesini eritmişti. Bakalım motorun revizesi başarılı olacak mı? Sahibi Mavi Impala'sına kavuşabilecek mi? Mavi Impala'nın motoru inmişken, kaput açıldığında temiz ve güzel bir görünüme sahip olması için motoru da boyayacaklar. Boyama öncesinde kasnak, şarj dinamosu gibi parçalar bantlanıyor. Motor turuncu renge boyanıyor. Karter ise siyaha boyanıyor. Boya kuruduktan sonra sıra karter kapağının motora takılmasına geliyor. Her iki parça da birleştirmeden önce silikonlanıyor. Motorun içi boş olduğundan ilk çalıştırmada aşınmayı önleyebilmek için pistonlar yağlanıyor. Silindir kapak contası takılıyor. Sonrasında silindir kapağı motora takılıyor. Şimdi motora sübaplar takılıyor. Bujiler takılıyor.
Manifold contası takılıyor. Siyaha boyanmış manifoldun yerine takılması tamamlandıktan sonra sıra volanta geliyor. Ateşleme sistemi takılıyor. Motor kayışları takılıyor. Radyatör takılıyor. Ve son olarak da motor yağı ekleniyor. Mavi Impala'nın motoru artık çalıştırmaya hazır. Bakalım çalışacak mı? Yoksa bunca uğraş boşa mı gidecek?
Şimdi altmış yedimizin motoru bitti. Ee, ilk marşımızı yapacağız. Onun öncesi sibop ayarı yapıyor ustamız. Sent ayarını e, yapacak. Sent ayarı e, çok derine giremeyiz de. Şöyle anlatayım. E, motorumuz döndüğünde birinci piston yukarıda olacak. İlk ateşlemeyi o sağlayacak. Daha sonra motorumuz e, çalışmaya başlayacak. İnce ayarlarını yapıyor. Benzinini karbüratöre kadar getireceğiz. Çünkü bu yeni motor benzin hortumları vesaire boş. Karbüratörün içerisi boş. E, marşa basmaya hazır hale getiriyoruz şu an. Çalıştığı zaman duyacağız sesini bakalım.
Araç bin dokuz yüz altmış yedi model Chevrolet Impala. altı silindir otomatik vites bir araç. Müşterimizin aracı. Bir motor problemiyle geldi. Motoru söktük. Yataklar bayağı aşınmış. Pistonun tepesini eritmişti. Biz de komple revize ederekten çalıştıracağız inşallah. Ee, tabii kış şartları da geldi bu arada. Diğer araçlarımızın da sıvı bakımlarını yapıyoruz. Antifrizlerini koyuyoruz. Çünkü hava eksi dereceye düştüğü zaman donma yapar ve bloğumuz patlayabilir. Bu konuda da herkesin dikkatli olması gerekiyor. Araçlarına antifriz koymaları gerekiyor. Yağ bakımlarına tabii her zaman on binde bir bizim araçlarımızı özellikle değiştiriyoruz. Sizler de bakımlarınıza dikkat edin.
Ekibe yeni katılan Enes Usta'nın çabalarıyla bin dokuz yüz altmış yedi model Mavi Impala'nın tamiratı tamamlandı. Sıkı bir uğraştan sonra yeni takılan motoru çalıştırmayı başardılar. Beraber giriştikleri ilk iş başarılı bir şekilde tamamlandı. F üç yüz ellinin kasası yeni baştan yapılacağı için önünde bir aydan uzun bir süreç var. Biraz da bu yüzden Campervan minibüsün boyası ve döşemesi bir an önce tamamlanmalı, satışa hazır hale gelmeli. Ekibimiz yollarına tam gaz devam ediyor. Yoğunluklarından dolayı keyiflerine diyecek yok. Hurdalık Çetesi.